İsmet İnönü Mahallesi yedi yüz kırk dokuza bir sokaktayız. Vatandaşımızın evinin önü çamurdan giremediğini bize bildirdi. Hemen müdahalemizi yağmurda da olsa müdahalemizi yapıyoruz. Bu hususta yardımcı olan İskenderun Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne ve Fatih Tosyalı'ya teşekkür ediyorum.
Gecesini gündüzüne katan, hiçbir şekilde ayrım yapmayan adam gibi adam Engin Aktuğ muhtarıma. Keklik gibi kanadımı süzmedim.
İsmet İnönü Mahallesi yedi yüz yirmi beş sokak Dilara sitesinin oraya giden şu su kanalımız. Şu anda müteahhit arkadaşlar sağ olsunlar bize yardımcı oldular. Ee, benim dediğim usul, bakın görmüş olduğunuz gibi paletli kepçe çalışıyor. O menfezden buraya kadar üstünü kapatacaklar. Buradan aşağıda komple ta o başa kadar büz koyduracağız. Üstünü kapatacağız inşallah.
Kara yazı, takdir böyle imiş, ağlarım bazı.
Derenin temizliğini yapıyoruz. Görmüş olduğunuz bu deremiz. Şöyle bakın. Komple buraların temizliği yapılacak aşağı kadar. Bu hususta yardımcı olan Hatay Büyükşehir Fen İşleri Şefi Mehmet Bodur ve Yunus kardeşime çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla Lütfü Savaş Başkanım.
Şu aslan parçasını tanıtmak istiyorum. Allah sizden de ondan da razı olsun. Emeği geçen herkesten. Vallahi, vallahi bu adam, bu adam adam gibi adam. Eğer ki menfaatim için söylüyorsam Allah belamı versin. Ama harbiden adam gibi adam. Allah inşallah bütün yetkililere böyle işini tam olarak yapmayı nasip eylesin. Ha bu kadar.
Uyuma dedin, uydun eller sözüne. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Takdir böyle imiş, ağlarım bazı. Gülüm enen canım anen. Gecesini gündüzüne katmış örnek bir muhtardır. İlk dönemi olmasına rağmen o kadar güzel muhtarlık yapıyor ki Allah ondan razı olsun.